Ve Kudüs, yeryüzünün en bilge durağı, en acılı yurdu ve en doğurgan anasıdır. Hukuksuzluğun, adaletsizliğin, zulmün ve ifsadın yoğun olarak yaşandığı coğrafyamızda yine böyle anlamlı bir gecede yaptığı konuşmadan dolayı zorba güçler tarafından 8 yıldır cezaevinde tutulan ve geçtiğimiz hafta serbest bırakılan Filistin direnişinin
Of başımızın belası, zamansız aşk bülbülü Ağacan. Kaç kilitli demir kapıdan geçtin, kaç duvar örüldü dudaklarına. Neden hala susmazsın Ağacan? Of başımızın belası, zamansız aşk bülbülü, sırası mı şimdi Ağacan?
Andolsun Allah'a, Allah'ım şahittir ki, içinde bulunduğum zindan duvarları şahittir ki, Ya Rabbi beni, bedenimi, beni ve bedenimi, beni ve bedenimi Siyonistlerin ortasında patlayan bir canlı bomba kıl Allah'ım diye gece gündüz dua ettim. Gece gündüz dua ettim.
Of be kardeşim, tanklar yürürken, bakmazken anneler çocuklarına Ağacan.
Gece gündüz dua ettim.
Sineleri emman zillet bürürken, korku dağlarına inat kıyamın, sırası mı şimdi Ağacan? Of başımızın belası, zamansız aşk bülbülü Ağacan.
Allah'ın yardımıyla özgür Kudüs'e ulaşıncaya kadar ve o aziz şehidimize özgür Kudüs'ten selamlarımızı ulaştırıncaya kadar bir an olsun yerimizde oturmayacağız. Bir an olsun Duraksamayacağız, korkmayacağız, siperlerden ve cephelerden kaçmayacağız. Onların füzeleri
Gözlerinde asırların sevdası, umut ki bilirim aşk gibi sende ağacan. Ellerinde yüreğim gibi isyan, yine de bir tanesin sen ağacan.
Biz Muhammed ordusuyuz, geri döndük ve Kudüs yolunda ilerliyoruz.
Senin kavgan Kudüs ağacan. O başımızın belası,
Bekleyin bizi ey İsrail, beklediğiniz her yerde.
zamansız aşk bülbülü ağacan.
Bekleyin bizi ey İsrail, beklemediğiniz her yerde.
Komşuda yangın varken eli kolu bağlı oturamayız diyen ey AKP yöneticileri, şimdi en büyük katliam, en büyük yangın varken nasıl eliniz, kolunuz, diliniz bağlı oturup duruyorsunuz? Yazıklar olsun size, yazıklar olsun size, yazıklar olsun size. Ey Müslümanlar! Hurma ağaçlarının altına havalandıracağız, yapraklarını seyrelteceğiz diye oyalanmak suretiyle cihattan geri durarak kendinizi tehlikeye atmayın.